Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 29 Ekim 5 Kasım tarihlerinde akrep burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olur. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice güzel yıllar, seneler geçirin inşallah sevdiklerinizle mutlu bir şekilde. Dilekleriniz, istekleriniz de umarım istediğiniz şekilde önünüze düşer, yolunuzu aydınlatır, güzellikler sizi bulsun diyelim. Şurada elinize bir sağlık sorunu almışsınız. Bununla alakalı adımlar attığınız görünüyor. Bir sağlık sorunu, küçük bir para harcanmış. Yolunuz açık arkadaşlar. Çizgiyi maksimum 1,5 ay içerisinde çizersiniz. Görselleri var. Hemen ondan bir bilgi vermiş olayım. Oo. İş konularında ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Maddi kaynaklar bölümü gördüğünüz gibi bu hafta. Pazartesi derim, salı derim, çarşamba derim. O günlerde neler var? O günlerde şöyle, şimdi hemen direkt oradan girdim, hatta buraları göstermedim bile ama ilgimi çeken alan olduğu için. Bir yerden bir giriş yapmışsınız ama hani böyle önümüzde deriz ya, ya bundan sonrası çok güzel olacak, bak çok güzel şeyler var dersiniz, böyle bir şeye başlarsınız. Hatta bir kişiden de destek alırsınız ama bir karışıklığın içine düşersiniz görselleri var. Şimdi pazartesi günü çevrenizdeki insanlar hem silik silik çıkıyor hem bir sıkıntının üstünde çıkıyor. Burada parasal ya da maddi konularla alakalı, işinizle alakalı bir karışıklıkla uğraşma durumunuz olacak. Sanki mesela pazartesi o karışıklığın içine giriyorsunuz. Salı günü dönüp pazartesi yeniden toparlamaya çalışıyorsunuz. Çarşambaya geliyorsunuz. İki günü birden toparlamaya çalışıyorsunuz. Aksaklıklar, işin hızlı ilerlememesi, almanız gereken onaylarla alakalı sıkıntı, bir paranın gelmemesi, parasal mevzularda tıkanıklık anlamına geliyor bu görseller aslında. Ve buradaki görsellerin içerisinde de sanki böyle bir ayağınız burada, bir ayağınız burada, dön gel, dön gel, ileri geri, ileri geri. Bir konuya kulağınızı kapatmaya çalışacaksınız. Bir dedikodu duyabilirsiniz. Bir başlangıçla alakalı red alabilirsiniz. Aslında bu haftanın genellemesine baktığım zaman elinizde bir çekiç, bir şeyi kırmaya çalıştığınızı görüyorum. Gözünüz hem geçmiş hem gelecekte arada sıkışıp kalma, karar verememe gibi bir durum olabilir. Burada mücadele ettiğiniz konularla alakalı pazartesi, salı ve çarşamba özellikle 3 gün full uğraş içerisinde görünüyorsunuz. Hatta bana kalsa çarşamba günü sanki böyle artık pik yapmış, böyle sırtıma aldım bütün sorunları, sıkıntıları, hadi bakalım şu perşembeye girelim diyeceksiniz. Burada yalnız bir iletişim durumunuz var. Çarşamba günü özellikle önünüzde farklı bir kapı açılıyor ve bu açılan kapının önünde de bir E harfi görüyorum. Bu yaşadığınız sıkıntılar neyse bir anda bitecek sıkıntılar olarak da görünüyor. Yani sanki böyle bir asa değiyor, hop bugünden sonra rahat kardeşim der gibi.
Ve Perşembe, Cuma, Cumartesi elinizde tuttuğunuz değerlerle alakalı çok güzel ilerleyeceğiniz de bir süreç görünüyor. Sanki bir anahtarı bir yere gömüyorsunuz. Bu bir yere gömme de aslında parasal anlamda kenara bir şey koymadır. Elinize geçecek bir para, aldığınız bir anahtar, yapmaya çalıştığınız, almaya çalıştığınız küçücük bir şey bile olabilir ama gömüyorsunuz. Yani bu gömme de aslında değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani toprağın altında kalabilecek neler varsa öyle düşünün. Hani değerli bir taş olabilir, yiyecek bile olabilir aslında tabii de genelleme yapacak olursak ama genel hatlarıyla Perşembe günü elinizde bir şey geçiyor ve siz bu şeyi alıp hani kendi hayatınızda şunu da kenara koydum diyeceğiniz bir şey yaşayacaksınız. Ve aslında genelleme yapacak olursak pazartesi, salı, çarşamba nötr demeyelim de biraz karışık günler. Çarşambadan sonrası perşembe, cuma, cumartesiniz gayet keyifli görsellerinde çıkmış. Burada sanki ileri ileri diyeceğiniz ve genel hatlarıyla ağır ilerleyen bir alanı çok hızlıca geçeceğiniz. Hani pazartesi, salı, çarşamba geçmez ama perşembe, cuma, cumartesi öyle bir geçer ki hızlı bir şekilde akışta görsellerinde çıkıyorsunuz. İlişkilerde bu hafta bir geminin üstünde ilişkinizde görünüyorsunuz. Bir yöne yönelme, karar verme. Ama burada kafanız kocaman. Karşınızdaki kişi küçülmüş. Yani birlikteliğinizde bir yol alma, bir şeylere karar verme ile alakalı özellikle salı, çarşamba görüşebilirsiniz. Bu görüşmede aynı gemide olduğunuz görünüyor. Fakat siz bazı konulardan kaygılısınız ya da kaygı duyduğunuz konularla alakalı havada kalmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Fikirsel olarak oturmamış. İstediğiniz cevapları alamamışsınız gibi düşünün. Karşınızdaki kişi de biraz basiretsiz yalnız. Yani basiretsiz derken hani sizin yüzünüze bakıyor. Hani sen de ben yapayım der gibi. Hani gel şunu yapalım, bunu yapalım, hadi birlikte olsun gibi değil. Sizden bekleyen bir kişi. Sanki bu yüzden hani biraz da böyle geri çekilmiş, yapalım mı yapmayalım mı, gidelim mi gitmeyelim mi gibi bir düşüncedesiniz. Başlayalım mı başlamayalım mı gibi. Çünkü karşınızdaki kişi sizin kadar sorumluluk almıyor bence. Ve burada aslında havada kalmışlık görselleri var. Tartışmaya açık tabii, kafanız kocaman olmuş. Bu kafanın kocaman olması da fikirlerle dolu bir görseli bana veriyor. Hani sanki bu düşünceler hepsi var ama bunların cevabı yok sende der gibi çıkıyorsunuz. İlişkilerde en sıkışmış gün çarşamba olarak görünüyor. Onun haricinde gene aynı şekilde sağlı sollu temizlikler var. Temiz görseller var. Burada neyi karar vermeye, neyi yapmaya çalışıyorsanız biraz zor arkadaşlar. Hemen altında çünkü bir kaplumbağa görseli var. Bu da aslında karar vermeye çalıştığınız konuda ağır gitmek, sonraya atmak, ötelemek anlamına geliyor.
Gene buradan baktığımız zaman birisi de sizi yakalamaya çalışıyor. Bir görüşme midir bu hane içerisinde? Arkanızda birisi, siz sanki önde koşuyorsunuz. Özellikle hafta sonu. Hani bugün yarın, bugün yarın diye salladığınız bir kişi kapınıza dayanabilir diyeyim. Çünkü burada elini uzatmış sizi tutmaya çalışıyor. Siz sanki arkanıza bakıyorsunuz, kaçmaya çalışıyorsunuz görselleri var. Bu birisiyle yapacağınız bir gezi planı olabilir. Hafif bir yol görseli de var çünkü burada. Ya da bir görüşme olabilir ama siz burada seyik atacağınızı düşünüyorum. Hani sanki bir bumerang var elinizde, atıyorsunuz, geri çekiyorsunuz, atıyorsunuz, geri çekiyorsunuz. Arkanızda da birisi takılmış, elini uzatmış, sizden beklenti içinde çıkıyor. Ama bu beklentisi karşılık bulmaz. Siz kaçar adım ilerleyeceksiniz bu kişiden, bu kişi her kim ise. Yani dediğim gibi aile içinden birisi de olabilir ama genel hatlarıyla bu kişiyle aynı ortamda olmak istemediğiniz görünüyor. O da sanki size el uzatmış ama hadi gel dercesine bir baskıcı görselde çıkıyor. Buradan neler var? Hemen buradan ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı bakalım. Bu haftanın ana konuları arkadaşlar iş. Öyle ya da böyle maddi kaynaklarınızla alakalı bu hafta özellikle hafta başı biraz zorlu. Burada da aynı görseller çıkmış çünkü. Sanki eğilmişsiniz, bir şeylere bakıyorsunuz, incelemeye çalışıyorsunuz ama sizin eğildiğiniz yere de 3 kişi eğilmiş. Bakın şurada eğilmiş gör. 3 kişi de eğilmiş, aynı şekilde sizden beklenti içinde çıkıyor. Ve bu 3 kişinin de ayrı ayrı işleri sizi bakın sanki bir el gibi saracak. Bu konularla alakalı biraz uğraşacaksınız bu hafta. İnat edilmiş konular artık dön dolaş dön dolaş biraz sizi uğraştıracak. Bu hani ilişkilerde şey var. Hani çevreniz sakin diyebilirim. Öyle action bir durum yok. İlişkilerde de sakinlik olabilir. Sanki elinizde bir sapan almışsınız. Bir kişiyi böyle gözünüze kestiriyorsunuz. Bu çarşamba günü zannedersem. Parasal bir mevzu olabilir. Bir kişi sanki haddini aşacak da bir ufak ağız dalaşı yaşayabilirsiniz. Ama gözünüze kestirdiğiniz bu bir, bu iki dediğiniz bir kişi yani. O kişiyle ufak bir tartışma derken daha çok sizin kafanızdakileri ona aktardığınız, söylediğiniz ya da yazdığınız görselleri var. Bunun dışında şöyle biraz daha sallayalım bakalım. Bir şeyler çıkacak mı? İş yerinde dedikodu görseli de var arkadaşlar. Pazartesi, salı biraz azı fazla çalışan birileriyle de böyle bir hesaplaşma durumunuz olabilir. Çok inatçı bir kişiyle de uğraşacaksınız. Telefonla uğraşma görsellerinde çıkmış ama aşarsınız onu. A harfi çok çıkıyor bu haftaki falınızda. Ya bir de üstünüzde birilerini taşıyorsunuz. Siz baya baya sorumluluk alarak hani bir şeyleri yapmaya çalışacaksınız ama sizin dışınızda sorumluluk alan yok sanki iş yerinde ya da maddi konularda. Hani siz pazartesi, salı ve çarşamba bu konularda biraz tamam ha ben hallederim ya deyip bir sıkıntının içine de girebilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var diyeyim arkadaşlar. Benden demesi.
Bu haftaki falınız gördüklerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel dediğim her şey önünüze düşsün arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum gerçekten. Keyifli, sağlıklı, sıhhatli geçirin inşallah. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her hafta ve her zaman olduğu gibi günlük fallarımda da. Özel kahve falı bakımı ile alakalı bana ulaşmak isteyenler 542 77 66 910 WhatsApp hattından bana ulaşabilirler. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.